Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Scary Teacher'ın ilk bölümünü oynuyoruz. Ben size gelmeden alıştırma yapmıştım. O yüzden göstermiyor yolları. Şimdi ilerliyorum. Fazla gitmeyeyim. Çünkü arkasına geri dönebiliyor. Kapatalım arkadaşlar. Korktum bir anda. Açalım. Arkadaşlar hemen şurada olması gerek fare kapanının. Ay, kapattık. Alamadım arkadaşlar, özür dilerim. Şimdi o oradayken biz de alıverelim. Şunu kaçalım. Arkadaşlar kapıyı kapatalım giderken ki Scary Teacher bizi görmesin. Fark edebilir. Arkadaşlar benim bir tane gizli yerim var. Gizli yerim şurası. Fazla gizli denilemez ama. Böyle geliyorsunuz. Eğildiğinizde zaten dışarıya çıkmıyor. Ama benim bir kez yumurta fırlatmıştı kafama. Sonra bir daha şey yapmadı. Biz kazandık arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi de Misty'nin kahvaltısına yani nasıl desem tadını değiştirecek bir şey koymamız gerek. Ben genellikle tuz koyuyorum. O yüzden tuz koyacağız. Acı sos koyarsanız rengi değişir ve anlar. Kaybedersiniz. O yüzden ben tuz koyacağım. Kahvaltısı burada. Şunu şimdi buraya masaya koyacak. Masanın yanında zaten şurada hemen tuz var. Üzerinde salt yazıyor. Arkadaşlar bu arada size bir şey göstermek istiyorum. Şurada kırmızı anahtar var. Kırmızılık var, görüyorsunuz siz de. Şurada yeşil anahtar var. Mavi anahtar ise şeyde nasıl desem arkadaşlar açılması gerek. Mesela şunu atalım. Sonraki girdiğimizde zorluk olmasın arkadaşlar. Arkadaşlar hemen çıkmak istiyorum. Yoksa bizi kesin bu yakalar. Ben yine de şurada durayım. Eğileyim.
Arkadaşlar herhalde acaba partimde bunu mu giysem diyor. Arkadaşlar çıkayım, ne olur ne olmaz. Nereye gidiyorsun gıcık? Bu arkadaşlar ya bir gitmedi ya. Şurada mı ki? Ay zıplamam gerekirken odunla şey yapmış ya, deli ya. Arkadaşlar adında var zaten deli öğretmen. Çünkü gerçekten deli. Şimdi dışarı geliyor. Gel bakalım. Ben burada bekliyorum. Arkadaşlar arada ben kendimi şu şeyden ki teacher'ın göründüğü yerden kendimi görüyorum. Arkadaşlar ya. Bu öğretmen gerçekten deli. Kapı önünden açılıp kapanıyor. Bir de ses geliyor. Duymuyor sanki ha. Bir cimri. Hiç sevmiyorum. Hadi seni gönderelim. Biz daha senin yemeğine neler koyacağız neler canım benim. Tamam. Bak öğrenci sözü dinlenir. Arkadaşlar acaba arka kapıdan mı girsek? Ama korkuyorum gelirse kaybederiz diye. İnşallah yukarı çıkar. Aa, ama belki şimdi dışarı çıkma ihtimali var. Arkadaşlar ya kararsız kaldım. Burada çok bekliyor. Neyse arkadaşlar ben onun yukarıya çıkmasını bekleyeceğim. Çıkmazsa da bir odaya girince artık. Hadi yukarı çık lütfen ya, yukarı çık. Oha arkadaşlar sonunda yukarı çıkıyor ya. Şanslıyız galiba. Öf. Demese olaydım. Sen bizimle oyun mu oynuyorsun diyeceğim ama gerçekten oyun oynuyoruz şu an.
Arkadaşlar bana en son yumurta fırlatmıştı kafama. Hadi çık dışarı bak, yalvarırım ya. Ay dışarı diyorum ya. Yukarı çık hadi lütfen. Heh, çıkıyor. Aferin sana ya. Sonunda. Allah. Of ya, ödüm kopuyor arkadaşlar. Orada bir gizli geçit var, oradan buraya geliyor. Mutfağa geliyor. Yemek yiyor. Şu arkadaşlar ödüm kopuyor. Şimdi. Arkadaşlar buradan kaçalım. Açıl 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 açıl. Hadi. Evet arkadaşlar, mutfağa geldi. Yes. Lezzetli mi? Hadi iç de görelim. Çok lezzetli olacak bak şimdi sana. Al, lezzetli. Hem de muhteşem lezzetli. Kazandık arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar Misty'nin favori şovunu olduğu zamanda gidip televizyonunu kıracağız. O da ağlayacak. Ben eskiden yapmıştım. O yüzden bana çok kolay geliyor. Bunu bir kez yaptım. Sonra sildim. Tekrardan yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar en çok zorlandığım şey kıyafet kesme bölümüydü. Çünkü arkadaşlar fark ettiniz mi? Kendini alkışlıyor. Favori kanal değil de sanki kendini alkışlıyor arkadaşlar. Galiba haberlere çıkıyor. Diyorlar ki bu çok deli kadın. Çok kimse onu sevmiyor. Öğrencilerine kötü davranıyor. Bu da kendini alkışlıyor galiba arkadaşlar.
Arkadaşlar şuraya. Arkadaşlar nereye gitti o? Üf ya. O gerek bana ama ya. Of ya gıcıklar. Bundan sonra iki tane alacağım arkadaşlar. Yedeği de olsun yanımda. Bir de şunu alıyorum. Bununla da televizyonu kırarız. Arkadaşlar acaba kablosu var mı ya? Kablosu varsa bunu kesebiliriz diyeceğim ama galiba kablosu yok. Hadi çık. Şu bölümü kazanayım da. Başka bir şey istemiyorum ya. Ha, istiyorum, başka bölümleri de kazanmak istiyorum da. Yani bölümü de kazanmak istiyorum. Buraya mı geliyor lan? Yok gelmiyor. Yok ya gelmez. Eyvah eyvah eyvah. Şuraya geliyor arkadaşlar. Odasına gidiyor. Vay sahtekar. Arkadaşlar şimdi gidecek. Biz de televizyonunu kıracağız. Üf, hadi be hadi. Ya git ya. Gıcık. Gıcık şey arkadaşlar ya. Arkadaşlar biliyor musunuz ben bunu çok komik buluyorum. Ben ilk başta başladığımda bunu erkek zannediyordum biliyor musunuz? Ama yani erkeklerin de saçı öyle olmaz ki şimdi. Sonradan kadın olduğunu öğrendim. Şimdi çıktı. Beni görmesin. Ben yine gizli yerime gireyim. Arkadaşlar bakın burada içinden de geçebiliyorsunuz. Şu anda gözükmüyor ama böyle yapınca gözüküyor. Fi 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 fi. Alo. Scary teacher. Ne yapıyorsun? Bebişim. Gidi arkadaşlar. Ama şuradan bir çık istersen ama artık yani. <gasps> Oh, arkadaşlar ya.
Buraya mı geliyor? Arkadaşlar korktum. Bak orası mı ki? Nerede bu? Korkmaya başladım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar hemen yapayım. Orada değil şu an. Fark edebiliyorum. Arkadaşlar inşallah değildir. Değil diyorum da. Hayır. Allah arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar ben de korkudan yapamadım ya. Normalde çok az bir sürede bunu yapardım ama. Uf, arkadaşlar korkuyorum ya. Hadi artık git de yapalım. Git hadi ya git. Bir yukarı çık da rahatlayayım arkadaşım ya. Allah'ım lütfen yukarı çıksın. Of yine aynı odaya geliyor. Bir dakika. Arkadaşlar. Karşımızda olması gerek. Neyse eğilelim de görmesin bizi. Ne yapalım? Git artık be kadın ya. Allah geliyor mu ki? Ay ya bismillah. Aferin. Bak şimdi seni ödüllendiriyorum. Daha demin deli kadın diyordum. Aferin gı. <laughs> Gı. Gı. Arkadaşlar fark ettiniz, gı dedim. Gı. Gı gı. Kız anlamına geliyor galiba arkadaşlar. Allah Allah geliyor arkadaşlar. Ama çok çabuksun. Ay ay. Nasıl çıkacaktım? Bismillahirrahmanirrahim. Of arkadaşlar ya. Tablet de herhalde korktu. Ay, ay özür dilerim arkadaşlar. Biz kazandık arkadaşlar. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşürüz.